Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde N B A'de oynanacak Golden State Warriors Los Angeles Lakers karşılaşması ve günün tahminleri olarak Joventut Badalona, Cazoo Baskonia, Fuenlabrada Gran Canaria mücadeleleri yer alacak. Tabi Şampiyonlar Ligi'nde heyecan sona erdi. Şimdi Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde yarı final zamanı. Bu maçlarla ilgili görüşlerimi de Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi'nde yarı final karşılaşmaları ile ilgili düşüncelerimi de hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Katıl butonundan destek veren arkadaşlarla N B A'de bu gece oynanacak iki maçtan bir kombine oluşturduk. Sizler de N B A ile Euroleague özel altın veya platin üyeliği sahip olarak bu videonun altındaki abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğundan bu üyeliklerden birini edinerek bu N B A kasası sistemi kuponuna erişebilirsiniz. Açık videomuzda ise sadece Golden State Warriors Los Angeles Lakers maçı ile ilgili görüşümü belirteceğim. Evet, başlayalım, kronolojik ilerleyelim. Yine önce çarşambayı perşembeye bağlayan gece oynanacak N B A maçına bakalım, ardından günün karşılaşmalarına değineceğiz. Golden State Warriors Los Angeles Lakers Türkiye saatiyle beşte oynanacak bu mücadele. Golden State Warriors'ta Andre Iguodala dışında bir eksik bulunmuyor. Los Angeles Lakers'ta Mo Bamba'nın durumu maç saatinde belli olacak ama oynasa da oynamasa da çok bir şeyi değiştirebilecek, kader oyuncusu diye nitelendirebileceğimiz bir isim değil Mo Bamba. Golden State Warriors'ın maçı Steph Curry, Klay Thompson, Gary Payton, Andre Wiggins ve Draymond Green'le başlamasını bekliyoruz. Andre Wiggins'in dört numara pozisyonunda maça başlayacağını düşünüyorum. Los Angeles Lakers'ın D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Vanderbilt ve Anthony Davis'le maç başına sahada olması muhtemel görünüyor. Draymond Green'i beş numara göreceğiz, net olarak beş numara göreceğiz bu maçta ve onun Anthony Davis'le olacak, olacak olan mücadelesi turun belki de N B A'de şampiyonluğun kaderini belirleyecektir. Los Angeles Lakers seride üç bir önde. Şimdi Lakers seriyi artık uzatmak istemiyor, kapatmak istiyor. Golden State Warriors ise seriyi uzatmanın peşinde. İki takım arasında oynanan son mücadelede Los Angeles Lakers sahadan yüz dört yüz bir galibiyetle ayrılırken LeBron James yirmi yedi sayı dokuz rebound altı asistle enfes bir performans ortaya koymuştu. Takımının en skorer ismi olup galibiyeti Los Angeles Lakers'a getirmişti. Şimdi Golden State Warriors evinde biraz daha tempoyu mutlaka yüksek tutacaktır. Los Angeles Lakers'ın buna nasıl cevap vereceğini göreceğiz. Ben bu maçta Golden State Warriors toplam skor üstü yönelmeye uygun buluyorum. Ev sahibi yüz on dört buçuk üst denenebilir.
Gelelim günün tahminlerine. Günün tahminlerinde önce basketbol maçlarımıza değineceğiz. Ardından futbol karşılaşmalarını biraz daha hızlı hızlı sizlerle paylaşacağım. Joventut Badalona Cazoo Baskonya mücadelesi Türkiye saatiyle on dokuz otuzda başlayacak bu karşılaşma. Joventut Badalona İspanya'da Liga Endesa'da bu sezon şu ana dek çıktığı otuz bir maçta aldığı on sekiz galibiyetle yedinci sırada playoff yarışının içerisinde yer alıyor. Diğer tarafta Cazoo Baskonya ise otuz bir maçta aldığı yirmi altı galibiyetle zirve yarışı verir konumda. Joventut Badalona son dönemde biraz daha formdan düştü. Tabii Euro Cup'ta yarı finalde elenmeleri onları biraz moral bozukluğuna uğrattı. Bunun da etkisi olacaktır bu mücadelede. Cazoo Baskonya ise Euroleague'de playoff'un dışında, dışında kalmasının ardından reaksiyon göstermeyi, toparlanmayı başardı. Son dönemde daha iyi basketbol oynadıklarını söyleyebiliriz. Ama Cazoo Baskonya dediğimizde özellikle Pierre Henry'nin sözleşmesinin askıya alınmasının ardından tam bir hücum takımı haline büründüler ve çok yüksek tempolu basketbol oynuyorlar. Bu yüzden ben bu karşılaşmada toplam skorda üste yönelmeyi çok daha uygun buluyorum. yüz altmış yedi buçuk bareminin geçileceği düşüncesindeyim bu maçta. Fuenlabrada Gran Canaria mücadelesi Türkiye saatiyle yirmi iki sıfırda başlayacak. İspanya'da Liga Endesa'da bir başka mücadele. Fuenlabrada bu sezon İspanya Ligi'nde şu ana dek çıktı. otuz bir maçta sadece dört galibiyet aldı ve küme düşen ilk takım oldular. Gran Canaria ise otuz bir maçta aldığı on sekiz galibiyetle ligde playoff mücadelesi veriyor ama zaten Seven Days Euro Cup'ta zafere ulaşmaları onlar için Euroleague bileti anlamına geliyordu. Euroleague'de bir yıl için oynama hakkına sahipler. Bu hak bu yıl geçerliliğini koruyor ama hani bakalım bu yıl oynayacaklar mı? Ulaşımı çok zor bir takım Gran Canaria'nın Kanarya Adalarına. Ulaşım gerçekten çok zor. Sahası daha önce evet Gran Canaria Euroleague'de oynadı Albert Oliver'lı döneminde ama sahası Euroleague'in şartlarını karşılar durumda değil. Bakalım neler olacak bu sezon Euroleague'de boy gösterecek mi Gran Canaria yoksa Wild Card'la farklı bir takım Euroleague macerasında olacak mı? Gran Canaria için sezon tabii ki yeni hedeflerle devam ediyor. Şimdi hedef playoff'ta olabildiğince yukarılardan gelip Barcelona veya Real Madrid'den kaçmak. Fuenlabrada artık önümüzdeki sezon tekrar Liga Endesa'ya yükselmenin planlarını, projelerini yapmak üzerine kurulu bir takım. Yani şu anda çok da bir hedefleri olduğunu söyleyemeyiz. Artık küme düşmüş ve moral bozukluğuyla dip yapmış konumda bir ekipler. Fuenlabrada Liga Endesa'da çıktığı son karşılaşmada Barcelona deplasmanında yüz bir altmış dört kaybetmişti. Bu mücadelede Kenneth Horton'un on altı sayısı vardı. Lassana Kromah'ın on üç sayısı vardı. Yani çift tane skor etmekte dahi zorlanan bir takım. Pek çok oyuncudan katkı almakta zorlanan bir takım.
Christian Eyenga bu takımın en önemli oyuncusu olarak gösteriliyordu sezon başında ama ondan da verim alınamadı bir türlü. Yani yokların, hiçlerin, yitiklerin takımı diyebiliriz Fuenlabrada'dan bahsederken. Geçtiğimiz yıllarda da zaten bir düşme mücadelesinin içerisindelerdi. Melo Trimble takımı kurtarmıştı. Şimdi onun gibi bir yıldız oyuncuları, skorer oyuncuları da yok. Takımı kümede tutabilecek bir isim de olmadı ve küme düştüler. Gran Canaria ise İspanya Ligi'nde çıktığı son mücadelede yine sahadan mağlubiyetle ayrılan bir başka ekipti. Caso Baskonia'yı yüz bir doksan yedi kaybetmişlerdi. İki takım da bu maça rahat çıkacak. Kafalarda soru işareti olmadan çıkacak diye düşünüyorum. Bu yüzden yüksek tempo bekliyorum ben. yüz altmış beş buçuk bareminden üst denenebilir diyorum. Fuenlabrada destek verirse rahat gelir ama orta güven mevcut Fuenlabrada kaynaklı. Gelelim UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi'ndeki yarı final maçları ile ilgili kısa kısa görüşlerime. Juventus Sevilla karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak Avrupa Ligi'nde yarı final mücadelesi. Juventus'ta Sevilla'da aslında çok iyi futbol oynamıyorlar bu sezon. Ben bu mücadelede yine de ev sahibi avantajıyla Juventus tarafındayım. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Roma Bayer Leverkusen karşılaşmasında da tabi Mourinho kaynaklı Roma tarafındayım. Bu serileri, bu eşleşmeleri oynama konusunda büyük bir dahi. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Fiorentina Basel ve West Ham A Z Alkmaar karşılaşmaları UEFA Konferans Ligi'ndeki yarı final maçlarımız. Fiorentina'nın Basel karşısında turu almakta çok zorlanacağını düşünmüyorum. West Ham'ın da A Z Alkmaar karşısında yine kazanacağı görüşündeyim. Yani ev sahibi takımların gecesi olacağı görüşüm var Avrupa Ligi'nde ve Konferans Ligi'nde. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.